Herkese yeniden merhabalar efendim. Ben burayı seviyorum. <laughs> Burası video çekmek için çok kolay bir yer benim için. O yüzden burada çekmek istedim. İlk önce size e, bu ara okuduğum kitaplardan bahsedeceğim. Lupin geldi. Ondan sonra da başka bir video çekmeye başlayacağım. Onda da Kore dizilerinden bahsedeceğim. Bakalım hangisi önce e, yayınlayacağım, onu da bilmiyorum. İlk önce okuduğum kitaplardan size bahsedeyim. Bu ara ne okuyorum, ne bitirdim onlardan e, biraz bahsedeceğim size. İlk önce dokuzuncu Cemiyet'ten bahsetmek istiyorum. Bunu geçen hafta bitirdim. Hatta sanırım bir önceki videomda bahsettim sonbahar önerilerine, tam emin değilim. Cemiyet bir Dark Academia kitabı. Çok çok ünlü bir Dark Academia kitabı. Yale Üniversitesi'ne giden Alex Stern'in bir e, cemiyete katılmasını anlatıyor aslında. dokuz tane cemiyet var ve Alex birine katılıyor. Ölüleri görebilen bir kızdan bahsediyoruz. O yüzden aslında o cemiyet tarafından seçiliyor. Ve kız cemiyete, Yale Üniversitesi'ne gittiğinde ve cemiyete katıldığında kampüsün içinde bir ölüm gerçekleşiyor ve bu ölümü araştırmaya başlıyor Alex. Biz de onu okuyoruz. Hem biraz geçmişe gidiyoruz hem de Alex'in zamanına geliyoruz. O cinayeti çözmeye çalışıyoruz vesaire. Ben inanılmaz eğlendim. Hatta bunun ikinci kitabına başlayacağım yakın bir zamanda. O da şurada, Çatal Yürek. Onu da göstereceğim zaten okumak istediğim, bu sonbaharda okumak istediğim kitaplar arasında. Bu şekildeydi efendim. Ben çok beğenerek okudum. Yani böyle hele böyle elli sayfa falan okuduktan sonra inanılmaz güzel aktı. Sonra yine dün mü, dünden önceki akşam mı bitirdiğim Tavşan kitabı var. <laughs> Tavşan kitabı inanılmaz sinir bozucu başlayan bir kitap. Yani ilk sayfalarda o tavşan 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 kelimesini duymaktan böyle içim kalktı. Yine bir Dark Academia kitabı diyebiliriz. Samantha Warren Üniversitesi'nde yüksek lisansına başlıyor ve orada kendi yüksek lisans sınıfındaki bir takım kızın, kızların birbirlerine tavşan diye seslendiklerini, böyle böyle vıcık vıcık davrandıklarını görüyor. Tam olarak nedenini idrak edile, edemiyor ta ki bu tavşanların bir akşam faaliyetine katılana kadar. Ondan sonraki olayları okuyoruz. Kitap biraz bilinç akışında ilerliyor gibi. Yani tam olarak eğer bir solukta okumazsanız kitabı anlamıyorsunuz ne olduğunu. Çünkü Samantha gerçekle sanrı arasında gidip geliyor. Son sayfalara kadar böyle ya ne oluyor şu an diye okuduğunuz bir kitap. Öyle de bitiyor zaten. Yani tam anladım mı acaba anlamadım mı derken kitabı bitirmiş oluyorsunuz. Biraz absürt bir kitap. Ben severek okudum ama böyle bu yılın favorilerinden mi değil yani. üç yüz seksen üç doksanlık bir kitaptı benim için. Bu ara yeni kitabı çıktı. Bu tavşanın devamı neydi? Seni özledim tavşan mı? Öyle bir şey yeni çıktı. Burada gördüm ben de kitapçıda. Okumak isteyenler, değişik ilginç bir kitap okumak isteyenlere tavsiye edebilirim.
Bu şekildeydi. Şu an hala Agatha Christoph'un e, bu Büyük Defter, Kanıt ve Üçüncü Yalan üçlemesine devam ediyorum. E, ilk ikisini bitirdim. Büyük Defter ve Kanıt'ı bitirdim ve Üçüncü Yalan'a başladım. Sizi çok rahatsız ediyor çünkü savaş, yıkım, e, kayıplar üzerinden, yas üzerinden giden bir kitap. Tetikleyici unsur çok fazla, e, karanlık bir kitap ve e, yazar da kendi deneyimlerinden yola çıkarak yazdığı bir kitap diyebiliyorum. Tam emin olamasam da. O yüzden böyle okurken de biraz etkileniyorsunuz açıkçası. E, iki tane küçük ikizin savaş sırasında anneleri tarafından büyük annelerine bırakılmasını ve orada hayatlarını kurmaya çalışmalarını anlatıyor aslında. Ve sonrasında ikizlerin yolları ayrılıyor. Bir birinin ağzından bir birinin ağzından okuyoruz gibi kitapları da. Bu şekilde ne diyebileceğimi bilmiyorum. Çok çok ilginç bir kitap. Yani böyle bayıldım mı yoksa beni böyle çok mu rahatsız etti, o arada gidip geliyorum. Ama dediğim gibi bir çırpıda okursunuz yani. Her kitap zaten işte Büyük Defter yüz sayfa, Kanıtı yüz sayfa falan. Böyle bir oturuşta iki oturuşta bitiyor zaten çat çat diye. Çok güzel yazılmış. Bu yazarın değişik çalışan bir beyni var. Yani çok etkileyici bir yazım tarzı var. Çoğu insanın da yapamayacağı bir şekilde yazmış kitabı. O yüzden ben herkese tavsiye ediyorum. Kindle'dan okumaya devam ettiğim kitap da Edebi Rekabet. Bir kitaplık bir seri ve herkesin okuyup böyle sonbaharda okuyup çok sevdiği bir seri. O yüzden ben de başlamak istiyordum ne zamandır ama böyle bir başlayamamıştım. Rebecca Ross'un e, kaleminden yazılmış ve burada da hem yurt dışında hem de Türkiye'de inanılmaz çok sevildi. O yüzden başlamak istedim. Şu anda yüz elli altıncı sayfadayım. Yani neredeyse üçte birini okudum kitabın. E, yani gerçekten çok güzel. Bu arada gerçekten son, gerçekten de sonbaharda okumalık bir kitapmış. Ben çok severek okuyorum. Hem fantastik hem de böyle biraz cozy fantastiğe kayıyor, biraz fantastik, biraz karanlık. Böyle güzel güzel bir hikaye anlatıyor. Ana karakterimiz bir gazetede köşe yazarı olmaya çalışırken rakibiyle olan ilişkisini, annesiyle olan ilişkisini, savaşa giden kardeşinin özlemini anlattığı ve hayatına böyle bir anda giren bir mektup arkadaşıyla mektuplaşmasında anlattığı bir kitap bu. Ben şu anda severek okuyorum ama bakalım ne çıkacak bilmiyorum. Yani ya çok seveceğim ya da diyeceğim ki ortalama bir kitaptı. <laughs> Okumazsanız çok bir şey kaybetmezsiniz diyeceğim bir kitap da çıkabilir. Dediğim gibi şu an üçte birini okudum çünkü. Ama çok güzel başladı ve sonbahara çok yakışan bir kitap olduğunu şimdiden söyleyebilirim. Okuduğum kitaplar bu şekildeydi efendim. Geçen hafta bizim burada bir Chapter and Chill kitap kulübümüz var. Onlarla beraber Dark Academia Tavşan'ı okuduk. Dark Academia türüydü türümüz ve Tavşan'ı okuduk biz. Ve sonrasında da dedik ya Halloween'da gelmek üzere hazır. Halloween temalı yapalım dedik. Ben de toplanmıştık ve biraz dekore falan ettim böyle. Çok güzel bir etkinlikti bizim için. Ondan sonra da um, Good Will Hunting filmini izledik. Yine sonbahar filmlerinden, herkesin önerdiği, sonbaharda izlediği filmlerden. Benim ikinci seferimdi ama arada inanılmaz bir boşluk olduğu için çoğunu unutmuşum. Çok küçükken izlemiştim ben filmi.
Çok çok güzel bir geceydi. Zaten ona ilişkin de böyle görselleri <laughs> koyarım. Bazı arkadaşlarım inanılmaz güzel giyinmişlerdi. Ve çok tatlı, çok eğlenceli bir etkinlik oldu. Herkese de iyi geldi. Hem karakter kostümü giymek, hem muhabbetler, hem ortamın biraz böyle nasıl diyeyim, gotik olması çok eğlenceliydi benim için. Ben zaten Halloween'a bayılıyorum. En sevdiğim bayramlardan olabilir. Burada çok fazla kutlanmıyor yaşadığımız yerde. Amerika'da daha çok kutlanıyor. Avrupa'da o kadar çok kutlandığını görmedim. Daha böyle e, müstakillerin olduğu yerlerde bir tık daha bahçe süsleme vesaire oluyor ama üniversite şehrinde yaşıyoruz ve üniversite şehrinde çok fazla kutlama olmuyor. Genellikle işte Halloween'da parti oluyor. Onun dışında böyle ben çok fazla görmedim açıkçası çocukların gezip şeker topladığını vesaire. Bu şekilde, o yüzden ben dedim ki bu yıl ben bunu kendim kutlayacağım <laughs> ve arkadaşlarımızla kutlamış olduk. O şekildeydi. Çok güzel geçti. Ona ilişkin görüntüleri de hemen buraya koyarım zaten. Merhabalar efendim. Şimdi ben Yağmur'da bir fikir gördüm, Yağmur Şahin'de. Onun bilmeyen yoktur herhalde ama buraya YouTube hesabını da koyarım. Böyle sayfalar çıkarmıştı ajandası için, yapıştırmak için. Sonra dedim ki ben bunu neden yapmıyorum dedim. Ben de ondan fikir alarak, böyle ilham alarak kendime sayfalar oluşturdum. Onları göstermek istiyorum. İlk sayfam bu şekilde. Bunun linkini zaten aşağıya birleştirip koymak istiyorum açıkçası, çıkarmak isteyenler olursa diye. Şuna bayıldım. Ve buna da, ve buna da. <laughs> Bu kurbağalara zaten bu ara inanılmaz düştüm. Çok hoşuma gidiyorlar. Çok tatlı değiller mi ya? Böyle. Sonra üçüncü sayfaya geçtik. Bunu böyle ajandamın bir sayfasına yapıştırmak için aslında buraya ekledim. Bu da çok güzel. Frankenstein. Şöyle. Biraz böyle kış, Halloween ağırlıklı gittim. Kış diyorum, sonbahar ağırlıklı. Tabii ki Harry Potter için de bir sayfam var.
Bu şekilde. Bu Over the Garden Wall. Bu animasyonu da izlemek istediğim için açıkçası onu da ekledim. Bu ara izleyeceğim onu da. Zaten onlardan uzun uzun bahsedeceğim. Bu ara Gece Sirki'ni okudum. Burada da habersiz gelmişti. Sirk habersiz gelmişti diye başlıyor bu kitabın başlangıç cümlesi. O yüzden bunu aldım. Çünkü çok beğendim kitabı. Böyle biraz sirk temalı şeyler var onun içinde. Biraz Alice'le alakalı stickerlar var. Bunu da çok beğendim. Ama sticker'ı herhangi bir yerde bulamayınca dedim ki neyse bunu alayım. Bunu ya böyle yapıştırırım ya orayı keserim. Bir kitap var. <laughs> Bu da Wednesday için aldığım bir görüntü. Yine sirkten devam ediyoruz. Bunu böyle bütün sayfaya yapıştırmayı düşünüyorum. Bakalım. Şunu zaten aşırı beğeniyorum bu görseli. Pride and Prejudice. Bu da çok güzel. Sonra Fleabag'den de yine şunu netleyecek mi acaba? Bunu çok beğendiğim için aldım bu sahneyi. Ağlatır yani o sahne. Sonra burada şöyle. Bu da Gece Sirki'nin bir görüntüsü. Bu şekilde. Bu da çok tatlı. Bunu belki telefonun arkasına koyarım. Karar vermedim. Sonra yine bütün resimlerden oluşan bir sayfa. Bu e, muzur küçük mektuplar, küçük muzur mektuplar mıydı? Ondan görüntüler. Bu kadını çok seviyorum zaten. Bu da Jane Austen Benim Hayatımı Mahvetti'den bir sahne. Shakespeare and Company'de geçiyor. Ki orayı çok çok sevmiştim gittiğimde. Ona ilişkin. Paylaşmıştım Instagram'da, bir müzeye gittik. Ona ilişkin görselleri de çıktı aldım. Çağrı'nın heykellerin arasında <laughs> bir resmi de var. Bu şekilde ona ilişkin de böyle günlüğüme yapıştıracağım. O yüzden aldım. Bu biraz kişisel ama diğerlerine bu sayfaları aşağıya koyacağım. Kullanmak isteyen olursa oradan kullanabilir. Bu şekildeydi efendim. Şimdi ben bunları keseceğim. Sonra da ajandama yapıştıracağım. Bu arada şu kullandığım defteri de hızlıca bir göstereyim size. Ben bu defteri böyle her şey defteri gibi kullanıyorum. Yani içinde o an aklıma ne geldiyse onları yazıyorum. Bunu ben üniversitede Sinek sekizin ajandaları vardı. Eskiler bilir. <laughs> Onu da yapıyordum. Yani o güne sadece böyle ne yapacağım, ne edeceğim diye doldurmuyordum. Mesela o gün bir yemek denedim ya da bir tatlı denedim. Onun tarifini hemen oraya yazıyordum. Ya da bir film izledim ve bir alıntı inanılmaz hoşuma gitti. Onu yazıyordum. Bunu da biraz öyle kullanmaya başladım.
Şöyle göstereyim. Şimdi ilk sayfada sonbaharda okumak istediğim kitaplar var. Bundan uzun uzun bahsedeceğim zaten. Sonra yine izlemek istediklerim var. Ve sonrasında sonbahar filmleri var yine izlemek istediğim. Cleopatra and Frankenstein'in çok sevdiğim bir, bir tanıştıkları sahneye ilişkin bir alıntı var. Netliyor mu acaba? Ve sonrasında limonlu kurabiye yapmıştım. Onun tarifi var. Bunu da çekeceğim videosunu. Sonra Brüksel'de gezmek istediğim yerleri şu şekilde yazdım. Birçoğunu da gezdim ama aklımda kalmıyor. Onları yazdım. Bu şekilde burayı da bu görsellerle biraz doldurup böyle bir şeyler yazmak istiyorum. Bir şiir var şu an radarımda. Onu yazacağım. Çok hoşuma gitti. Buraya da görselini şuraya bir yere koyarım. O şiirin. Çok hoşuma gitti. Onu yazacağım. Böyleydi. İşte bu, bu defteri bu ara çok seviyorum ve çok fazla kullanıyorum. Ben bunu Tiger'dan aldım. İki, ikili satılıyordu. İkili paket halinde ve düz çizgisiz bir defter. Ben çok severim çizgisiz defterleri. Bu şekilde şimdilik bir diğerine de şöyle bir lastik geçirdim. Bu da diğeri. Bu boş şimdilik. Bu ikisini böyle kullanıyorum. Çok sade, çok güzel. Bunu da kendime yapıştırdım. Hiç yapıştırmadan da kullanabilirsiniz. Aşırı aşırı seviyorum. Bu arada bu defterlerimi çok seviyorum. Ve bir kitap kulübümüz var ve bu ayki temamız Dark Academia. Aynı zamanda Halloween temalı yapalım dedik. Onlara böyle ufak tefek kartlar hazırladım. Hepsi ya günlüklerine yapıştırırlar ya da işte belki çerçeveletirler ya da sadece anı olarak saklarlar diye. Sulu boyayla yaptım bunları ve şu an durmadan bunlara bakıyorum. O kadar tatlı oldular ki. Bunlara bakar mısınız? Çok çok tatlılar ya. Böyle efendim. Özellikle şuna bir de şuna vuruldum. Çok güzeller. <laughs> Kendi yaptığım şeylerle aşk yaşıyorum. Durup durup elime bunları alıp bunlara bakıyorum. O güne dair de zaten bu vlogun devamına bir şey koyacağım. Nasıl, neler yaptık, nasıl hazırladık, ortamı biraz güzelleştirmek istiyorum falan. Ona ilişkin de bir içerik gelecek bu videonun arkasına. Öyle. Ben kapatayım, kitap okumaya geçeyim. Bahsedeceğim başka bir şey olursa yine açarım zaten. Bir şey diyeceğim. İnanılmaz olmamışım. <laughs> Ay aşırı hoşuma gitti. Bir yandan da yağmuru izliyorum. Ve diğer sayfayı da göstereyim size. Bu haftanın ilk iki gününü e, geçmiş aydı. Eylül'dü. O yüzden orayı böyle kapladım. Sevmiyorum çünkü başka aya geçerken. Bir de böyle de bir tatlış ayım var.
Böyle efendim. Aşırı hoşuma gitti. Şimdi dolduracağım. İşte buraya bu ayki hedeflerimi yazacağım. Kitap, film vesaire. Arkaya da bu ara çok sevdiğim bir şiir var. Onu yazacağım. Görüntüyü de netleyeyim. Böyle ben videomu da devam edeyim. Bir yandan, bir yandan da buraları doldurayım artık. Bu defteri biraz düzenledim. Bunun içini böyle hızlıca bir göstereceğim. Koptuğu için ilk sayfayı şöyle aldım. Burası izlemek istediklerim. Bunlardan bahsedeceğim zaten. Çok sevdiğim bir alıntı var. Yine sonbahar filmleri var. Sonrasında buraya da videosunu çekeceğim. Limonlu kurabiye tarifim var. Buraya e, Brüksel'de gitmek istediğim yerleri yazacağım. Daha yazmadım. Daha yeni düzenledim. Bu şiiri çok sevdiğim için buraya not aldım. Instagram'da görmüştüm. Buraya da sonbahar T B R listemi yazacağım. Böyle efendim. Aynı zamanda altlarında da şunları şöyle kaldırayım. Ev diye dilimize çevrilen La Casa'nın Flemenkçe versiyonu var. Çizgi roman kütüphaneden aldım. Bunu da okumaya başlamak istiyorum. Çizimler inanılmaz güzel. Onları şöyle göstereyim. Kahvaltı yaptım. Kahvaltı tabağıma <laughs> vuruyor bir yandan. Çok çok güzel. Bayıldım yani. Tam böyle sonbaharlık gerçekten. Böyle efendim.
Merhabalar arkadaşlar. Ben e, vlog çekmeye niyet ettim. Başarılı olacak mıyım? Gün sonunda göreceğiz. E, bugün Brugge'e geldik gezmeye. Hem müze kartımız var. Onu bir ezelim de <laughs> müzeleri gezeceğiz burada. Belfort isimli bu, hatta In Brugge diye bir film var sanırım. Onda da olan e, Çank Saat Kulesi'ne çıkacağız ilk önce. Sonra bir iki müzeye girip sonra Gent'e geçeceğiz. Böyle de bir vlog olsun dedim. Hadi bakalım. Başlıyoruz o zaman. Emin olalım. Bu ülkeye en çok yakışan mevsim sonbahar. Biraz önce söyledik, sanki ilk defa söylemiş gibi söylüyorum şu anda. Ben de böyle bir insanım.
Mobile. Yavrum Ali.
Şimdi Çan Kulesi'ne tırmandık. Şimdi de buranın belediye binasını, Stadhuis'i gezeceğiz. Orada da randevumuz var. Şöyle ilerleyelim. Şu bina. Zaten bayraklar da var. Belçika bayrağı, Avrupa Birliği bayrağı, bir de bu eyaletin bayrağı var.